Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Diba çupa, tutti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Futbol turnuvası. Her sene dünyanın bir yerinde sular arası futbol turnuvası düzenlenir. Biz Bosfori balıkları da mutlaka katılırız bu yarışlara. Ama tam 10 yıldır bırakın kupayı bir gol bile atamadık. Sonuç böyle olunca bu sene turnuvaya katılacak bir futbol takımımız bile oluşamadı. Bu konuda tüm Bosfori çok isteksiz. Bir kişi hariç. Tuti! Tuti turnuvaya katılmak istiyor. Futbol konusunda da epey yetenekli. Ama bu spor tek başına oynanmaz ki. Başka oyunculara da ihtiyacı var.
Biba!
Ah, işte geldi. <laughs>
Biba, kararını verdin mi?
Oh. Bilemiyorum Tuti.
Çok vaktimiz yok Biba. Bir an önce antrenmanlara başlamalıyız.
<laughs> Ben başladım bile çalışmaya. Tuti pas ver bana hadi. Bakın nasıl sektiriyorum topu. Ay! Galiba biraz daha çalışmam lazım.
Sen en azından topa vurabiliyorsun Çupa. Bana baksana. Ben onu bile yapamıyorum. Aa, olmuyor.
Tamam. Topa henüz hakim değiliz. Ama zamanla çalışacağız ve başaracağız.
Ama daha takımı tamamlayamadık bile. Kuyruk futbol takımı için 6 kişi olmalıyız.
Oy, hazır mıyız da? Hadi antrenmana.
<laughs> Yaşa Taka Hamsi.
<laughs> Oy.
Bize katılacağını biliyordum.
Oy, oy, oy.
Hala tam değiliz ama kalecimiz bile yok.
Oy.
Merhaba arkadaşlar. Kaleciye ihtiyacınız olduğunu duydum da. <laughs> Harikasın koca burun. Hadi bana pas ver. <laughs> Ay!
Aa.
Oy.
Ay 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 ay.
Neler oluyor yine?
Ay!
Topa biraz hızlı vurmuşum Çupa. Özür dilerim.
Çupa, iyi misin?
Hem de çok iyiyim. <laughs> Futbol gerçekten çok eğlenceliymiş.
Bir futbol topu. Demek maç yapıyordunuz.
Turnuvaya hazırlanıyorduk.
Sular arası turnuvaya mı?
Evet, bu sene turnuvaya biz de katılacağız. Hop.
Bosfori takımı yıllardır bir gol bile atamadı.
Biz atacağız da.
Ah, bir teknik direktörünüz bile yok. Yoksa var mı? Yok.
Yok, haklısın Martı. Teknik direktörümüz olmadan başaramayız. Bizi çalıştıracak, yönetecek bir direktöre ihtiyacımız var.
Nasıl bulacağız bu direktörü?
<laughs> Hep teknik direktör olmayı istemişimdir. İsterseniz size yardımcı olabilirim.
Ha? Futbolu sevdiğini bilmiyordum.
Futbol benim hayatım.
<laughs> Tamamdır, hadi gidiyoruz.
Pasını ver pasını. Şimdi de topu yakala. Omzunda, burnunda, başında sektir. Şimdi de kuyruğa. Pasını ver pasını. Şimdi de topu yakala. Omzunda, burnunda, başında sektir. Şimdi de kuyruğa şut ve gol. Gol, gol, gol. Hop, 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 di, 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 di. Bosfori şampiyon. Gol, gol, gol. Hop, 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 di, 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 di. Bosfori şampiyon. Gol, gol, gol. Hop, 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 di, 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 di. Bosfori şampiyon. Gol, gol, gol. Hop, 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 di, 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 di. Bosfori şampiyon.
Hadi Biba, yapacaksın.
Gönder topu ağlara da.
Şimdi topa odaklan. Ona vurduğunu ve ağlara gönderdiğini hayal et.
Tamam, bu defa yapacağım. Ay, yine olmadı. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Topa vuramıyorum. Hızlı yüzemiyorum.
Pes etme Biba.
Biba, bak topa böyle vuracaksın.
Olamaz. Kızgın istiridye. Kaçın.
İşte bu, işte bu. Çok iyi yüzüyorsunuz. Aferin size. Daha hızlı, daha hızlı.
İstemeden oldu İstiridye, biliyorsun. Lütfen dur artık.
Hayır hayır. Kovalamaya devam. Sonunda hızlı yüzmeyi öğrendiniz.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Size hiçbir faydam yok.
Biba, sensiz eksik oluruz. Daha vaktimiz var, çalışabiliriz.
Benim yerime başkasını bulsanız daha iyi olur.
Hey, şu istiridyeye de bakın. Nasıl da sektiriyor topu.
Buldunuz bile.
Bak Biba, sana ne göstereceğim.
Siz deniz kızları da mı maç yapıyordunuz?
<laughs> Elbette.
Sen de mi oynuyordun?
Neden şaşırdın?
Futbol oynadığını bilmiyordum.
Çok güzel günlerdi. Tüm maçları kazanıyorduk. Özel dalga vuruşunu bile yapıyordum.
Özel dalga vuruşu mu?
<laughs> Eğer istersen sana da öğretebilirim.
Alesta, ben topa normal bir şekilde vurmayı dahi başaramıyorum. Özel dalga vuruşunu yapabileceğimi hiç sanmıyorum.
Ah Biba, tek ihtiyacım biraz güven. Kendine birazcık güvensen.
Bilemiyorum Alesta.
Futbol oynamak istiyor musun Biba?
İstiyorum. Hem de çok.
Öyleyse sana bildiğim her şeyi öğreteceğim. Özel dalga vuruşunu da. Şimdi beni takip et.
Gol! Atlantik takımı 1-0 öne geçiyor.
Maçı bırakmak yok. Oyuna devam. Daha hiçbir şey bitmedi. Koca burun kaleden ayrılma.
Çupa topu aldı. İstiridye'ye pas attı. Bu çok sert bir pastı. Hafif bir yaralanma söz konusu olabilir. Ama takım oyunu bırakmıyor. Tuti topu alıyor. Taka Hamsi geldi. Pası aldı. Aa, ama o da ne? Atlantik oyuncuları güzel bir çalımla topu aldı.
Koca burun, top geliyor.
Ne? Top mu geliyor? Hani nerede?
Hayır koca burun, kalede dur.
Ve gol! Atlantik oyuncuları 2-0 öne geçiyor. İstiridye hala yerde. Oyuna devam edemeyecek gibi görünüyor. Hakem İstiridye'yi dışarı alıyor. Bosfori takımı şimdi 5 oyuncuyla devam ediyor oyuna.
Ah Biba, keşke şimdi burada olsaydın.
Gol! Atlantik takımı bir gol daha atıyor. 3-0 öndeler. Bosfori yedek kulübesinde bir hareketlilik var. Biba oyuna giriyor. Bosfori seyircisi de heyecanlı.
Evet geldim. Maç yeni başlıyor arkadaşlar. Bırakmak yok.
Tuti oyuna başlıyor. Taka Hamsi'ye pas veriyor. Atlantik oyuncuları sıkıştırıyor. Biba yardıma koşuyor. Biba topu alıyor. Bu inanılmaz sayın seyirciler. Biba özel dalga vuruşuyla kaleye şut çekiyor ve gol!
Biba, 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 Biba.
Yıllar sonra Bosfori takımı ilk golüyle buluşuyor. Bu muhteşem. Maç devam ediyor. Tuti kaleye yürüyor. Şutunu çekiyor ve gol! Top Taka Hamsi'de ve gol! Maçın bitmesine saniyeler kaldı sayın seyirciler.
Bunu yapabiliriz. Yüzün arkadaşlar, hadi yüzün.
Biba, Tuti, Taka Hamsi, Babu, Çupa ve yine Tuti. Gol! Hakem düdüğü çaldı. Sular arası futbol turnuvasının kazananı Bosfori takımı oluyor.
Böyle gol atmayı nereden öğrendin Biba?
Bir ustadan. Huzur evi ziyareti. Bugün ilk defa bir huzur evine gideceğim. Çünkü bazen huzur evlerine gidip yaşlı balıkları ziyaret etmek gerekir. Haberlere göre Bosfori huzur evinde ciddi bir problem varmış. Problemin ne olduğunu bilmiyorum ama gidince öğreneceğim ve onlara yardım edeceğim. Bugün orada yaşlılara öykü de okuyacağım. Hem de kendi yazdığım öyküleri. Çupa öykülerimin çok heyecanlı olduğunu söylüyor. <laughs> Ve sonunda macerayı tamamlamışlar. <laughs> Nasıl buldun Çupa? Beğendin mi öykümü?
Ne oluyor?
Öykümü diyorum. Nasıldı? Güzel miydi?
Çok heyecanlı. O kadar heyecanlı ki. Biba! Biba!
Ha? Ah, bugün Çupa'yı beklemiyordum. Ne oldu acaba?
Biba, Biba! Kestane ormanında neler olmuş neler.
Ne olmuş Çupa?
Yeni bir batık gemi bulmuşlar. Bazı kapıları açılmıyormuş geminin. Herkes görmeye gidiyor. Hadi biz de görmeye gidelim.
Aa, Çupa, benim çok önemli bir işim var.
Çok önemli bir iş mi? Bundan daha önemli ne olabilir ki Biba? Keşfedilmeyi bekleyen yeni bir batık gemi.
Hı?
Hadi hemen gidiyoruz. Çok eğleneceğiz.
Aslında hala biraz vaktim var. Herkes burada demiştin. Ama senden ve benden başka kimse yok Çupa.
İlk geldiğimde herkes buradaydı. Tropi'yi bile görmüştüm. Ama şimdi neredeler bilmiyorum. Sanki herkes kaçıp gitmiş gibi.
Tüm kapılar kapalı.
Biba, bak bu kapı açık.
Ne var içeride acaba? Aa, orada biri var. Ha?
Çupa dur!
Ne oldu Biba? Nerede? Hı? Ama bu bizim kızgın istiridye.
Seni şakacı seni! Yine kovaladın bizi.
Herkesin nereye kaybolduğu şimdi belli oldu.
Bence de. Neyse, böylece batık gemiyi de görmüş oldum.
Evet. Biba, bugün senin çok önemli bir işin vardı. Neydi o?
Aa, evet. Az kalsın unutuyordum. Bugün huzur evini ziyarete gidecektim.
Huzur evi. Yani yaşlı balıkların kaldığı ev mi?
Evet Çupa.
He?
Hey gidi günler hey. Su kaykayıyla bir kayardım. Bosfori'den Hint Okyanusu'na çıkardım. Ah ah. Benim Biba diye bir arkadaşım vardı. Beni ziyarete gelecekti. Yoksa unuttu mu beni? Ah, olamaz. Tek başıma yaşlı, yalnız bir balığım ben. <laughs>
Ah Biba, böyle önemli bir işi nasıl atlarsın? Yaşlı balıkları ziyaret etmek varken batık gemide macera aramaya nasıl gidersin? <laughs> Orada camın kenarında oturmuş seni bekleyen bir çupra balığı vardır belki. <laughs>
Çupa sakin ol. Huzur evi için hala vaktimiz var. Geç kalmadım ki.
Geç kalmadık değil mi? Hadi hemen gidelim Biba.
Sen de mi geliyorsun Çupa?
Elbette ben de geliyorum. Yaşlı balıkları ziyaret etmek hepimizin görevi.
Bugün onlara öykü okuyacağım. Hani senin şu çok heyecanlı olmuş dediğin öykü vardı ya, onu okuyacağım.
Ben mi demişim? Hatırlayamadım şimdi. Neyse.
Huzur evinde bir problem varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki onu da çözeriz.
Neymiş acaba?
Bilmiyorum ki Çupa. Gidince öğreneceğiz.
Bugünler gelip geçecek. Bazen hızlı, bazen yavaş. Zaman su gibi akacak. Bazen mutlu, bazen üzgün. Bugünler gelip geçecek. Bazen hızlı, bazen yavaş. Zaman su gibi akacak. Bazen mutlu, bazen üzgün. Ah aman yüzgecim, bir zamanlar ben de gençtim, derin sulardan yüzer geçerdim. Ah aman yüzgecim, bir zamanlar ben de gençtim, derin sulardan yüzer geçerdim. Ah aman yüzgecim, bir zamanlar ben de gençtim, derin sulardan yüzer geçerdim. Ah aman.
Ya işte öyle şekerim.
Oo, hiç düşündüğüm gibi değil.
Cam kenarında bizi beklemiyorlar.
Hiç problemleri varmış gibi de durmuyor. Hayatlarını yaşıyorlar.
Aynı bizim gibi.
Merhaba küçük balıklar.
Aa, sen benim yaşlılığımsın.
<laughs> Ama sen benim gençliğime pek benzemiyorsun küçük çupra balığı. Ben çok daha iri bir balıktım.
Çupa, benim adım Çupa.
Ben de Biba.
Bana da yaşlı çupra derler burada. Söyleyin bakalım niye geldiniz buraya?
Biz huzur evini ziyaret etmek istemiştik. Bir de size öykü okumak isterim. Eğer sizler de isterseniz.
Hey, buraya bakın. İki küçük ziyaretçimiz var. Bize öykü okuyacaklarmış. Hoş geldiniz de.
Taka Hamsi'ye ne kadar çok benziyor.
Ben de bir an için Taka Hamsi sandım.
Bak Biba, Babu da yaşlanınca aynı böyle olacak.
Gerçekten çok benziyor. Hey Çupa, şuraya bak. Aynı Tropi.
Hey Biba, Çupa. Madem bizi ziyarete geldiniz, su kaykayı yapmadan dönmek olmaz değil mi?
Hop.
Ama bunlar bayağı eski.
Bakma öyle eski göründüklerine. Bir kay önce.
Aa, bu gerçekten çok hızlı. Kontrol etmesi çok zor.
Oy, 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 oy. Ben bugün su kaykayı yapmasam da olur. <laughs>
Yok, hayatta olmaz. O kadar gelmişsin. Bosfori tarihinin ilk su kaykayı bu. Bunu kullanmadan buradan dönmek olmaz. <laughs> Çok iyiydi Çupa. Aferin sana. <laughs> Küçük barbunya iyi misin?
Evet iyiyim, iyiyim.
Bize öykü okuyacak genç balık sen misin?
Evet benim.
Başla o zaman. Öykünü çok merak ettim.
Bir zamanlar boğazın derin sularında yaşayan küçük bir barbunya balığı vardı. Maceracı yüzgeçler akıntıdan akıntıya koşmuş ve sonunda Bosfori meydanına varmışlar. Bu macerada zorlu ama mutlu bir şekilde sona ermiş. Ama herkes uyumuş. Çupa uyan. Herkes uyudu.
Neler oluyor?
Öykün çok heyecanlı demiştin. Ama yaşlı balıklar senin gibi düşünmüyor. Bak, hepsi uyudu.
Aa, şimdi hatırladım. Biba, ben seni yanlış anlamışım. Sen bana öyküm nasıl diye sormuştun ama ben rüyamı sordun sanmıştım.
Ha?
Öykün öyle güzeldi ki ninni gibi geldi bana. Bir güzel uyumuşum. Rüyamda da bir batık gemi görmüştüm. Yeni odalarını keşfediyordum. Çok heyecanlıydı. Sana ondan bahsetmiştim.
Ben çok sıkıcı bir balığım.
Hayır Biba, öykün çok güzeldi.
Hı hı.
Uzun zamandır böyle güzel bir öykü dinlememiştim.
Ama ne için bu ödül?
Sen buraya gelmeden önce burada ciddi bir sorunumuz vardı.
Herkes oldukça mutlu görünüyordu.
Ama çok uykusuzduk. Günlerdir ne yapsak uyuyamıyorduk. Sonunda sen geldin, bize öykünü okudun ve herkes uyudu. <laughs>
Sen hariç.
Evet, sen neden uyumadın?
Ay, benim de çok uykuya ihtiyacım var Biba. Rica etsem öykünü bir kez daha okur musun? Bu defa eminim uyuyacağım.
Peki. Bir zamanlar boğazın derin sularında... Ha? Oh. Sanırım benim de çok uykum geldi.